Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2020 etkinliği ne kadar hızlı ve güçlü bir şekilde üçlenir ona göstereceğim. Tane tane anlatacağım arkadaşlar. Beni doğru anladıktan sonra 3 yıldız alamamanızın pek bir imkanının olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sizlerden tek ricam sadece lütfen bana destek olmak için kanalıma like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın canlarım. Unutmayın ki bu videolar çok ciddi emeklerle çekiliyor ve ben sadece 2 tane telefonla çekiyorum. Evet canlarım, şuradan Zeppelin'i hemen gönderdikten sonra hava püskürtücüsü bir kere vuracaktır arkadaşlar. Hava püskürtücüsü vurduktan hemen sonra da şurada bir öfke büyüsü patlatabilirsiniz. Hemen ardından 2 balon buradan, 2 balon buradan patlatıyorum. Bir tane de şuradan atalım abi. Havan indikten sonra arkadaşlar bütün ejderhalarımızı oyuna dahil ediyorum ve balonlarımızı tabii ki de. Hemen şuradan bir tane iskelet büyüsü patlatacağım arkadaşlar ve şu an koruyucumu tam olarak gönderip özelliğine de basabilirim. Hemen hero'larımı şuradan oyuna dahil ediyorum canlarım benim. Çok iyi ilerliyoruz şu an için gerçekten de biraz hızlanalım. Evet, gayet iyi, gayet iyi. Tekli cehennem kulesidir vesairedir vesairedir. İndi arkadaşlar. Hemen şurada bir iskelet daha patlattım canlarım benim. Abi şu an gerçekten resmen parçalaya parçalaya geliyoruz diyebilirim sizlere. Şimdi oradaki tekli cehennem kulesi şeyi görmesin olabildiğince. Oradaki ejderhaları görmesin arkadaşlar. Ona çok dikkat edin yani. Ulan o ejderha tamam. Şimdi şurada birisi, ah iskeleti yanlış patlattım. Yanlışlıkla dondurma patlatacaktım. Olsun abi, hiç problem değil. Arkadaşlar siz iskeletleri gelin buralarda patlatın, tamam mı? Buraları gelin böyle böyle güzel güzel oyalayın arkadaşlar. Şimdi şuradan artık abi ben şampiyonumu oyuna yavaş yavaş sokabilirim ve Barbar Kralımın özelliğine basabilirim. Şampiyon oyuna soktum. Şurada hemen iskelet büyümü patlattım canlarım benim. Abi çok iyi ilerliyoruz. Şu anda çok relaksım. Gerçekten de şurada hemen bir dondurma, bir iskelet büyüsü daha patlattım arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Hemen şöyle şöyle temizlemek için sağdan soldan bir şeyleri gönderebilirim abi. Hemen bir okçu şuradan, bir minyon şuradan gönderdim gitti. Harika ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten de kafam çok rahat. Şimdi şampiyonumun özelliği duruyor. 3-4 tane büyüm duruyor arkadaşlar. 4 tane büyü arttırarak üçlemezsin Mete ya. Gerçekten bayağı iyi. Çok rahat bir şekilde üçledik arkadaşlar şu an. Şampiyonumun abi özelliğine basıyorum ve paramparça ettik arkadaşlar. Çok samimi söylüyorum. Paramparça ettik. 4 büyü arttırmamın yanı sıra şu anda görmüş olduğunuz üzere depolardır vesairedir her şey duruyor. Depolardır vesairedir her şey duruyor derken tam indi indi. Güzel. 53 saniye. 51. 50. Abi harika üçledik. Gerçekten de harika üçledik. Arkadaşlar yani siz bu benim söylediğim şekilde üçlerseniz ve bütün büyüleri kullanırsanız aşırı mantıklı üçlersiniz yani. Aşırı hızlı bir şekilde üçlersiniz gerçekten de. Sizlere tek ricam lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.